Merhaba, videoma hoş geldiniz. Ben Uras. Bugün size gerçekten yararlı bir video hazırladım. Biliyorsunuz artık özellikle büyük şehirlerde hırsızlık aldı başını gitti. Arabalara, evlere, her yere hırsızlar giriyor. O yüzden size çok güzel üç yöntem göstereceğim. Değerli eşyalarınızı rahat rahat koruyabileceksiniz bunlarla. Birinde anahtarlarınızı kesinlikle kaybetmeyeceksiniz. Kaybetseniz bile sorun yok. Diğer ikisinde ise evinize giren hırsız asla değerli eşyalarınızı bulamayacak. Diyelim eve girmek istiyorsunuz ama anahtarlarınız üzerinizde yok. Peki anahtarları yakın bir yere nasıl saklarsınız kapıya? Çok basit. Hemen ortamda dikkat çekmeyecek bir taş alacaksınız. Yani o taşı siz tanıyabileceksiniz sadece. Ve bu şekilde bir, ben bir kürdan kutusu aldım. Buna benzer herhangi bir plastik fakat şöyle vidalı kapaklı kutu işinizi görür. Taşı bir yapıştırıcı yardımıyla kutunun kapaklı bölümüne şöyle yapıştırın. Yedek anahtarınızı alın. Şöyle kutunuza koyun, kapağını takın. İşte hazır, kurudu taş. İsteseniz de düşmez. Peki bunu ne yapacağız? İzleyin beni. Evet, önce böyle toprağa kazalım. Evimizin bahçesinde bir yer ya da hemen yakınında ufak bir toprağa saksıya bile yapabiliriz. Ondan sonra şöyle etrafını dolduralım tüpümüzün. İşte bunu herhangi bir hırsızın ya da burayı bilmeyen birinin tanıması söz konusu değil. Ama aklınızda kalacak böyle bir taşla istediğiniz zaman anahtarınızı bulabilirsiniz. Peki olur da evinizde altın falan olursa, mücevher olursa, değerli malzemeler olursa onları nereye saklayacaksınız? En güvenli kasaların bile şifrelerini kırabiliyorlar. Şimdi kenara çekileceğim. Dikkatli bakın. Şu an gizli kasam bu görüntüde. Görebiliyor musunuz? Çok az şey var aslında. Bunlardan hangisi olabilir? Hiç aklınıza şu gelmiş miydi? İşte benim gizli kasam burada. Peki nasıl yaptım bunu? Hadi onu göstereyim şimdi. Bunun için ne gerekiyor bize? Şöyle bir küçük su borusu olabilir. Şöyle bir dirsek ve en altına şurayı kapatacak şöyle bir kapak. Şimdi ne yapacağız? Öncelikle bunlar ne kadar ince olursa evin içinde o kadar az dikkat çeker. Hatta bundan daha ince bir boru bile kullanabilirsiniz. Önce bunu duvarınızla ve diğer borularla aynı renge boyamamız gerekiyor.
Evet, boyama işlemimiz bitti. Aynı renge boyadık. Şimdi bunun böyle durması gerekiyor. O yüzden alttan üstten yamultmamız gerekiyor. Çünkü duvardan çıkıyormuş gibi yapmalıyız bunu. Peki bunu nasıl yapacağız? Şu alt tarafı çift taraflı bantla yere yapıştıralım. Altına takalım. Şöyle sağlamca yapıştıralım ve ona göre şu üst tarafın açısıyla oynayalım. Aynen böyle. Bakın hiç belli olmuyor şu an ne olduğu. Kullanmak istediğimiz zaman içine evde değerli bir şey olmadığı için cevizlerimizi atalım ve tam buraya takalım. Ardından da duvara dayayalım şöyle. İşte bu kadar basit. Şimdi gelelim bir başka saklama yerine. Böyle bir tenis topunu alalım. Falçatayla, maket bıçağıyla keselim. Çok küçük bir kesik olacak. Gördünüz mü? Bu kadar bir delik. Ondan sonra diyelim parayı saklamak istiyorsunuz evin içinde. O delikten şöyle paramızı sokalım. Bakın şimdi bu süper gizli kasanın oğlum Ali'nin oyuncakları arasında nasıl da kaybolup gittiğini göreceksiniz. Bu tür fikirleri size verdim. Siz daha iyilerini uygulayabilirsiniz bunlardan yola çıkarak. Buraya tıklayarak da plajda değerli eşyalarınızı nasıl saklarsınız videomu izleyebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi bakın bakalım, ayırt edebilecek misiniz bu gizli kasayı diğer oyuncakların arasında?